Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, bugün Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk var, bir de Taylan var.
Merhaba ben Berk. Bir de şeyde Taylan.
Taylan, <laughs> selam Berk.
Taylan.
Merhaba, ben de Taylan.
Dümdüz koş, dümdüz koş.
Oha.
3 kişiyiz var ya, OP.
Abi.
Tamam, dümdüz koştun mu?
Oha Taylan. Yasin bir şey diyeyim mi sana? Buraya OP diyorsun da. Ben ne zaman... Aa bak arkadan yine bir herif geliyor.
İşte abi burası OP diye buradan geliyorlar.
Ben ne zaman sende bu...
Ama bir dakika, siz onları biraz oyalayabilir misiniz? Ben buradan kılıç falan çıkartayım.
Nasıl Nasıl oyalıyorum oğlum?
Bak ikincisi de geliyor.
El kol var sadece.
Ya vurursan işte suda geri gidiyor, gelmesi bayağı uzun sürüyor. Tamam, siz çok az oyalayın, çok az. Ben kılıç falan alayım.
Ya oğlum ben çıkamadım. Başka çıkış yolu.
Tamam, hayır, iki kere zıplaman gerekiyor o şeyden çıkman için, benim çıktığım yerden.
<laughs>
Yani basılı tutacaksın, basılı basılı tut, basılı tut.
Yes, çıkamadım oğlum. Çok çok noob'um.
Oğlum.
Hadi.
Arkanda kılıçlı, kaç kaç. Oğlum öldün.
Oğlum yardıma gelsen. Abi sen niye gidip oradaki tekli chest'i alıyorsun ki mal gibi?
Kılıcım yok, kılıcım yok, kılıcım yok. Kılıcım yok. Sol tarafa gelseydin ya.
Abi bak benim açtığım chest'te ikili chest'te iki tane kılıç vardı.
Abi rezalet ya, daha çıkamadım oradan. Kurtarlar.
Yukarı çık. Ya kıyıdan çık oğlum, dümdüz dağa git, dağa.
Abi Yasin tam malsın ha.
Daha ne ya?
Hı. <laughs>
Abi ikili chest var orada, gidiyorsun tekli chest'i açıyorsun.
Yasin need help.
Ama o OP bir chest. Yani şey, içinden full zırh falan çıkıyor.
Ya abi benim açtığım chest'in içinden iki tane kılıç çıktı.
Tahta kılıç bulduğum yerde.
Ha,
Ve şu an
Abi Yasin.
o da.
Taylan'ı bıraktın gittin abi.
Taylan dümdüz dağa çık. Oğlum item alma, içi, kılıcım yok. Kılıç almam lazım acil. Sonra gidip Taylan'ı kurtaracağım. Kılıcım yok, zırhım var sadece.
Bu ne be? Ağaç.
Dümdüz yukarı çık. Abi hala kılıç çıkmadı.
Benim açtığım chest'ten iki tane kılıç çıktı.
<laughs> Ya tamam, anladık. <laughs> Hadi hadi hadi.
Burada bir yerde chest var.
Abi hala çıkmadı ve full set falan var elimde.
Taylan öldü.
Yasin iki tane kılıcım var abi.
Tamam, dümdüz yukarı çık daha. Bir tane uçak göreceksin. Abi hala kılıcım yok. 2 tane 3 tane setim falan var.
Oo, arkadan iki kişi geliyor.
Abi şaka bu. Hala kılıcım yok.
Yasin beni bulsana gerizekalı.
Tam dümdüz yukarı. Uçağı gördün mü?
O uçaktan yanında iki kişi vardı, kaçıyorum abi. Daha
Öldü onlardan biri.
Abi ben öleceğim. Kılıç çıkmadı. Her bok çıktı, kılıç çık.
Ya Yasin beni bul salak herif.
Tam tepeye çık. Dur, seni bulmaya çalışıyorum şu an. Ağzına sıçayım. Herif geliyor. Herif geliyor. Uf, tamam, daha geliyorum. Daha geliyorum. En tep çıkabildiğin kadar.
Hemen arkana dön, orada ikili chest var abi.
Çıkabildiğin kadar çık Taylan. Geliyorum.
Daha çıkamam daha.
Ha chest. Açsana onu.
Çıkabildiğin kadar çık, geliyorum.
Yasin uçağın bir üstünde şu an.
Yasin 4 tane kılıç falan buldum ben söyleyeyim sana.
Yasin o sen misin?
Tamam, geliyorum.
Bak.
Nasıl çıkacağım abi oraya?
Yanında blok var bir sürü, onlardan farklı
Yasin sen neredesin?
Olmuyor, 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 dur.
Mal.
Herif şey alıyor. Dur bir dakika, geliyorum. Taylan geliyorum. En tepede duruyor musun sen?
Ha, camlar.
Tamam, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kütüphane tarzı bir şey var.
Taylan taş kılıcın var mı?
Tamam herif. Abi sana full setim falan var Taylan, dur.
Dex var bir de.
Tam en tepede bekle, geldim.
Berk, Taylan tam nerede? Bana tarif eder misin?
Ben görüyorum seni Yasin, seni göremiyorum.
Tam o uçan yer.
Tamam, hemen kılıç atman gerekecek bana. Kılıç at, kılıç at hemen.
Nasıl?
At Q. Al zırh. Adam gelecek, dur.
Full zırhım var dediğim bu muydu lan? Oğlum kendi niye ayakkabı yaptın?
Onda var işte. Ne varsa attım abi işte. Şu da var. Dur bir dakika. Şuralarda chest var şimdi. Onları almamız gerekecek. Gel gel gel.
Arkanızda herif, arkanızda.
Uf Taylan, vurman gerekecek. Neredesin?
Hala baltayla vur.
Arkandayım.
Gelsin.
Onu herife vur. Vur biraz, vur vur vur. Tamam, ölecek ölecek. Vur sen de. Hadi hadi, çok az canım kaldı. Oo, geberdi. İki kılıç var, dur. Hemen dur, taş kılıç. Tamam tamam, gel gel gel. Setimiz oldu.
Yiyecek, acil yiyecek.
Al. Dur bir dakika, ne varsa atıyorum yiyecek. Al. Fazla tüm zırhımı attım sana. Sen onları ayarla, tamam mı? Bekle, benim de yemek yemem.
Biraz beni koru.
Tamam, kimse gelmiyor, rahat ol. Bir dakika, hemen kılıç yapacağım. Demir. Demirim var mı iki tane?
Sadece altın zırh var bende ama gold var.
Okey. Tamam. Tamam, sorun yok.
Tamam 5 kişi kaldı, ikisi sizsiniz. Bir tanesi, aha bir tanesi, oha.
Alırız ya. Ne oldu?
Siz GG. Heriflerden bir tanesi full iron, bir tek pantolonu chain. Ne kılıç var herifte tahmin et.
Diamond.
Aha. Dur birazdan geliyor.
Abi alırız. Biraz önce çok bizden çok iyi yayın var mı Taylan? Tamam gel.
Yalnız biri kendisini öldürdü ha.
Oğlum şeye kalmayalım lan. Deathmatch'e kaybederiz, dur.
Kaldınız bile.
Hayır oğlum dur. 4 kişiyiz şu an.
Herif şu an denizde okla birini öldürüyor. Leather setli birine vuruyor okla. Ama oku bitti.
Taylan gel, Taylan gel. Uf, bende 32 ot var.
Dur oğlum.
Ama yay yok. Yayın var mı Taylan?
Yok yok, kaç kere diyeceğim.
Abi lanet olsun, sıçtık.
Aha GG.
<laughs> Aha. Yay lazım. Taylan koş. Abi koş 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 koş.
Bir Fatiha falan okusaydık.
Gelsin, arkanda chest var.
Nerede? Abi yay çıksın lütfen. Abi. Yay yok. 32 tane okum var, yay yok. Diamond çıktı, yay yok abi. Diamond çıktı, yay yok.
Yukarıda chest yok, boşuna çıkma.
Olta aldım.
Nasıl yok abi, var yukarıda biliyorum.
Ha var var tamam.
Ama
Çabuk.
abi çıkacak mı? Çıkmadı. Aa, lanet olsun. Abi lanet olsun.
Olmasaydım ya kardeş.
Abi şakasın sen, yay yok. Aa. <laughs>
GG herifte altın elma var.
Abi. Bende de var. Abi bir dakika.
Neyse artık. Yani ikili sıkıştırırsak falan belki 500 lira.
Alırız oğlum, alırız alırız.
Hadi bakalım.
Ne? Kutuya falan mı koy?
Taylan. Bir dakika dur.
Adam oku bana doğrulttu yalnız.
Aa, tamam tamam tamam, sorun yok. Direkt gireriz, alırız. Tamam gir gir gir.
Allah'ım.
Tamam tamam tamam, bir dakika, bir sen vuracaksın bir ben vuracağım. Sen direkt gir. Tamam aldık aldık aldık.
Ben öldüm.
Tamam sorun yok, tamam. Alacağım alacağım alacağım. Oo! <laughs> Şükür be.
Oo.
<laughs> Aylar sonra kazandı. <laughs>
Adam bana zaten direkt daldı.
Yalnız eyvallah, sen beni bildiğin kazanmamı sağladın. GG. <laughs> Evet, bu videoyu koyacağım artık. 3 kişi ortalığı dağıttık.
Yes.
Berk tabii <laughs> Berk çok başta öldü. Neyse bir daha oynarız.
Zaten maçın yaklaşık 10 dakikası birbirimizi aramakla geçti.
Evet dur bir dakika, bitiriş yapayım. Bekleyin, bitiriş yapacağım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yanımda Berk'le Taylan vardı. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Lütfen beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Yeah.
Bye.
<laughs>